Hoş geldiniz.
Elimde ekmeğiyle.
Dinle müziği dinle.
Allah sizi ne diyeyim.
Hoş geldin kız. Hiç doğuma yapmış gibi.
Hoş bulduk.
Doğuma git.
Müziğini dinle.
<laughs> Allah sizi ne diyeyim ya.
Müziği dinle.
Allah.
Ya İmran, nasıl bir duygu?
Ay.
Ha?
Ay, İnanmıyorum size ya.
Ay İmran.
Çok sağ olun ya.
Melek müziğini açtık. Anne, melek müziğini açtık.
Allah ya. Çok sağ olun.
Canım benim, hoş geldin evine, bebişinle. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. <laughs> Allah sizi ne diyeyim ya.
Şöyle yapalım.
Hiç hayatımda böyle bir şey yapamam.
Gel gel içeri gel. Daha televizyona bak sen.
Allah sizi ne diyeyim ya. Aman. Ay Allah sizi.
Biliyorum sen bir meleksin, seni sevmem için gönderildin.
Televizyona bak.
Biliyorum sen bir meleksin, son demlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin.
Teşekkür ederim ya.
Eğlendirdin, sakinleştirdin, iyileştirdin ve daha bir sürü şey.
Kuzum benim ya. Sağ ol.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin.